Verdi.
iki artı bir daire ile üç artı bir dairenin aidatı aynı olur mu? Yani aslında aidat değil, gider avans payı diyelim biz buna. Ee, aynı olur mu? Tabii ki aynı olmaz. Ama kat mülkiyeti kanununa görenin yirminci maddesi uyarınca kat malikleri kendi aralarının her biri, her biri dediğimiz konu bütün kat maliklerinin ortak almış olduğu karar var ise bu e, değişkenlik, aidatlarda değişkenlik gösterebilir. Şayet yok ise personel giderleri sitede, apartmanda çalışan bütün personel giderleri eşit oranda paylaştırılır.
Ha, olabilir. Ya ama aynı çöpü topluyor, aynı servisi, aynı hizmeti yapıyor. O daireye de bu daireye. Metrekaresine göre hizmet yapmıyor ki görevli.
Aynı apartmanı kullanıyor, aynı çatıyı kullanıyorsun, aynı merdiveni kullanıyorsun. Ortak alanlardır, ortak alanlar ortak ödenir. Başka türlü bir şey olamaz ki.
Geliyorum.
Bazen de giriş kattakiler itiraz ediyor. Ben asansörü kullanmıyorum diyor.
Yönet, aslında doğru, hakkı da yönetmelikte ödemek zorunda.